Bergama Kızıl Avlu adı verilen bir yapı kompleksinin içindeyiz. Adeta büyülenmiş durumdayız. Burada kırmızı tuğladan yapılmış muhteşem bir yapı var. Yapıyı anlamaya çalışıyorum. Muhtemelen Ayasofya ile yaştaş ve Ayasofya kadar görkemli bir yapı. Ancak gereken önem verilmeyince, bir süre sonra buranın önemi ortadan kalkınca yapı da harap olmuş, terk edilmiş. Yapının kenarlarında iki tane kule benzeri, Alanya'daki Kızıl Kule'yi andıran kuleler var. Bakın arada görünüyor buradan. Bu Kızıl Kule bir tanesini şu an cami olarak kullanıyorlar. Caminin görevlisiyle yaptığımız videoyu YouTube'a atacağım. Ama şu an Kızıl Avlu denilen yapı gördüğünüz gibi muhteşem. Buranın üstü geçmişte kapalı olmalı. Ama işte zaman içerisinde yapının önemi azalınca ya da bu bölge terk edilince yapı şu an harabe halinde. Restorasyon projesi hazırlanmış ve bu tanıtımla ilgili bilgiler var ama içeride bir inşaatla ilgili bir çalışmanın olmadığını da görüyoruz. Bakın geçit yerleri, içi tamamen ören yeri niteliğinde, harabe halinde. Burası da muhtemelen kuleymiş. Kulenin bir kısmı yıkılmış. Detayları size göstereyim. Bakın kulenin içinde detaylar. Oldukça ilgi çekici bir yapı. Bergama'da Kızıl Avlu ve ilginç kılan başka unsurlar da var bu yapıyı. Bakın burası bir kule gibi olmalı geçmişte ama bu bölümü yıkılmış. Şöyle sizinle yapının muhteşemliğini paylaşayım. Yapının bahçesine çıktığımız zaman bir aslan adam heykeli var. Bu aslan adam heykeli Bunu anlamakta güçlük çektik. Nedir, neden yapılmış diye. Mısır tanrılarıyla ilgili olduğunu söyledi görevliler. Fakat Bergama ve Mısır tanrıları arasındaki bağ nedir? Neden böyle bir şey var? Bilmiyorum. Etrafa baktığınız zaman her yerden tarih fışkırıyor. Şöyle yere bakalım. Gördüğünüz gibi sütun parçaları işlemeli. Hemen yerlerde. Çok ilginç bir yer. Ne kadar videoda göstermeye çalışsam da güzelliğini mutlaka gelip görmek, hatta rehberli bir biçimde gelip görmek lazım. İç içe avlulardan oluşuyor. Yapının muhteşemliğini anlatmakta inanın aciz kalıyorum. Şöyle baktığınız zaman yani çok büyük bir yapı. Geçmişte belki de burası bir kütüphaneydi ve yok edildi bütün bilgiler. İşte dinler savaşı, insanların birbiriyle yaptığı savaşlar. Bakın o kadar yüksek ki zannediyorum 8 katlı bina civarında. Şurada bir kulemiz var gördüğünüz gibi. Bu kule yapısı şu anda aynısı sağ tarafta da var. Bu tarafı cami olarak kullanılıyor. Biraz evvel camiden bir video gönderdim. Diğer tarafta da var benzer bir kule. Yani bir kale niteliği taşıyordu. Neydi? Yani yapıya baktığınız zaman katman katman pişmiş topraklar üst üste. Bu yapının bir benzeri bildiğiniz gibi Sart antik kentinde de var. Orada da pişmiş topraklarla aynı böyle yüksek bir bina yapılmış. O yapının bir benzeri bakın yerlerde işte mermer sütun taşları, sütunlar, sütun parçaları, her yer tarih kokuyor. Girdiğimiz zaman buraya nefes alan tarih ibaresini yazmışlar. Ben şaşırmıştım. Ne demek nefes alan tarih? Buraları görünce, bu yazıları yerinde görünce bakın her taraf Bergama nefes alan tarih. Bakın Kiril alfabesi. Bu alfabeyi bilenler okuyabilirler. Burada da farklı bir yazı türüyle karşı karşıyayız. Yine başka bir yazıt.
Ben bu yazıtların, bu taşların çok değerli olduğunu ve mutlaka kıymetinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu kuledeki ihtişama bakın. Muhteşem bir kule. Alanya'nın Kızıl Kulesi'ni hatırlatıyor. Şöyle çıktığımız zaman bakalım buradan yapının üstüne tırmanmaya çalışacağım. Şöyle size göstereyim. Şöyle baktığınız zaman ne kadar muhteşem bir yerde olduğunuzu görebiliyorsunuz. Şuraya çıkarsam eğer bulunduğumuz yerin güzelliğini görebilirsiniz. Evet, burada muhteşem bir yer. Şöyle göstereyim. Tam karşıdan güneş gözümüze geliyor. Şimdi kulenin içine doğru bir merdiven var. Buradan girelim. Bakın burada kuleyi görüyorsunuz. Tepeye doğru devam ediyor. Üst kısmı yıkılmış. Bir kısmı pişmiş toprak, bir kısmı yontma taşlarla oluşturulmuş bir kule. Kulenin burada bir gözetleme deliği gibi. Burayı sonradan tamir ettikleri gün gibi açık, nasıl belli oluyor? Yani burada birbirine benzer malzeme kullanmayı bile akıl edemiyoruz. Ya da arkeologlar illa sonradan yapıldığı belli olsun düşüncesiyle belirgin bir şekilde tamir ediyorlar. İki farklı düşünce yapısı var. Benim düşünce yapım benzer malzemeyle tamir edilmesi. Ama bazı ekoller bunun tamir edildiğinin belli olması için farklı malzeme kullandık savunması da geliştirebiliyorlar. Bakın kulenin içi.
Bergama birkaç günde gezerek bitecek gibi görünmüyor. Yani müzeyi gezdik Bergama'da. Asklepion antik kentini gezdik. Sağlık tanrıçasına adanan kent. Şimdi de Kızıl Avlu adı verilen yapıdayız. Şuradaki güzelliğe bir bakar mısınız? Fakat korumanın açık havaya ve meteorolojik etkenlere sahip olması, meteorolojik etkenlerin yıpratma etkisine sahip olması üzüntü verici. Yani böyle bir yapının cam fanusta korunması gerekir, düzeltilmesi gerekir. Binlerce, milyonlarca turiste dünyaya hizmet sunması beklenir. Size göstermek istediğim başka bir şey daha var. Burada eski yapılarda gördüğümüz Mimar Sinan'ın da yapı malzemesi olarak kullandığı küfeki taşını görüyoruz. Çok sağlam bir malzeme ve devasa sütunlar yapılmış bu malzemeyle. Cami olarak kullanılan kuleyi tekrar göstereyim. Bakın. Az sonra size içi boş heykel parçalarıyla dolu olan kuleyi gezdireceğim. Muhteşem yapıyı gezmeye devam ediyoruz. Bütün yapıyı dolaşalım birlikte. Şimdi yol tarafına yakın cami olarak kullanılan kulenin bulunduğu taraftayız. Bakın Bergama'nın kalesi yukarıda. Az sonra teleferikle oraya çıkmayı planlıyoruz. Ama öncelikle şu kızıl yapıyı, Kızıl Avlu adı verilen yapıyı sizinle güzelce gezelim. Aslanlı heykel, aslan kafalı bir heykel yeni yapılmış. O heykeli sizlerle paylaşacağım. Yapının muhteşemliğine bakar mısınız? Şöyle hissetmenizi istiyorum. Her taraf altında, yer altında da bir şeyler var. Hep üstleri emniyet açısından kapatılmış. Evet, arslanlı bir heykel. Gördüğünüz gibi diğer kulemiz cami olarak kullanılan kulenin bir benzeri. Gelin birlikte gezmeye devam edelim.
Burada muhteşem heykeller varmış gördüğünüz gibi. Burada bir parça var. Burada bir parça var. Ben ne diyorum, bu heykeller bu heykeli oluşturuyorlardı, bunun parçaları. Bunu yenilemişler. Burada aslan görüntüsünü tekrar görmek lazım. Dolaşıp çekelim. Aslanı görüyorsunuz. Arslan kafalı bir heykel. Bu Anadolu eserlerinden ziyade bir Mısır tanrısı, Mısır tanrıçası gibi görünüyor.
Tamam, evet. 20 tane çek.
Kuleye doğru gidelim. Şimdi kulenin içi açık. Gelin orayı göstereyim size. Aslan heykelinin orijinali. Kızıl Avlu'nun muhteşem taşıyıcı figürlerle çevrilmiş güney yan avlusunda bulunmaktayız. Taşıyıcı figürler evvelce sütunların yerine avlu galerinin çubuklarını taşımaktaydı. Taşıyıcı figürlerin parçaları 1930'lu yıllardan beri kazılarda bulunmuştur. Mısır üslubu taşıyan figürler Kızıl Avlu'nun Roma dönemi Mısır tanrıları tapınağı işlevine önemli bir işaret vermiştir. Stadius Vakfı'nın desteğiyle 8,5 metre yüksekliğindeki figürlerden birinin tüm olarak rekonstrüksiyonu yapılmıştır. İşte rekonstrüksiyonu yapılan aslanbaşlı heykelimiz. Kızıl Avlu'nun tuğla yapısını bir zamanlar kaplayan görkemli ve çok renkli mermer donanımı üzerinde bir fikir vermekte bu yapı. Burada muhteşem bir yapıyla karşı karşıyayız. Arslan heykelinin arslanını görmenizi rica ediyorum. Şöyle size uzaktan göstereyim. Arslan gördüğünüz gibi çok net bir şekilde görünüyor. Yeniden rekonstrüksiyon yapılarak aynısı imal edilmiş. Şimdi Kızıl Avlu'ya gidelim. Kızıl Avlu yapısı. Kızıl Avlu yapısında şu gördüğünüz kulenin içine gireceğiz. Kapı kapı üstü buradan giriliyor. Kemerde yine gördüğünüz gibi. Yine çok görkemli bir kapımız daha var. Burada da çok güzel bir kapı yapılmış. Tabii bu mermer kapı Burada bir düzenleme çalışması yapılıp taban oluşturulmuş betonarmeden gördüğünüz gibi. Bu tabanın altında bir kat daha var. Muhtemelen altını gezmemiz gerekirdi ama zamanla dolmuş. Şöyle bir baktığınız zaman pişmiş toprak var, küfeki taşı var. Tabanlarda taş, üst taraflarda da yine küfeki taşı ve pişmiş toprak birlikte kullanılarak bir kule yapısı elde edilmiş. Bu yapının aynısı biraz evvel cami olarak kullanılıyordu. Yapının yanında buradan çıkan eserlerin depolandığı bir alan oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi eserler depolanıyor. Classification dediğimiz sınıflandırılıyor. Hangi eser nerede kullanılacak adım adım ilerlenmeye çalışılıyor. Yani bu kulelerin işlevi neydi? O gün ne yapıyorlardı? Askeri bir yapı mıydı? Tek katlı mıydı? Şu bölgeye baktığınız zaman yukarılara ikinci bir katın olduğunu ama onun zaman içinde yıkıldığını düşünüyorum. Yine burada bulunan heykel parçalarını bakın, dev bir kol, mermerden 6 numaralı yer, dev bir kol. Burada yine bu parçalardan biri 5, 4, yani kolun boyutlarına bakarsanız heykelin boyutlarını görmüş olursunuz. Heykelin boyutlarını görmüş olursunuz. Aşağı yukarı bu kol 1 metre. Yani baktığınız zaman 1 metreden bahsediyoruz. Burada yine bir aslan heykeli bulunmuş. O da burada. Ama heykelin bir bölümü var, başka bölümü yok. Ve bir de delik var. Yani ya taşıma için ya başka şeyler için delinmiş zaman içinde. Yapı muhteşem. Ben kendi adıma çok etkilendiğimi ilk defa görmeyle gördüm ama bugüne kadar görmekte geç kaldığımı düşünüyorum. Daha önce buraya mutlaka gelip görmemiz gerekirmiş. Özellikle mühendislik eğitimi alanların, tarih eğitimi alanların, arkeoloji eğitimi alanların, ülkeyi sevenlerin, bu bölgeyi tanımak isteyen herkesin burayı, Bergama'yı gelip görmesi gerekir. Çok teşekkürler. Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Bergama'da Kurtuluş Camisi'ndeyiz. Değerli hocamız Serhan Bey, Seyhan Bey ile beraber Seyhan Bey bize bu camiyle ilgili biraz bilgi verecek.
Seyhan.
Buyurun hocam.
Ya işte tarihi olarak burası şey bir bölge, yani ören yeri olarak geçiyor. Arka taraf kilise, yani biz burada sadece buranın görevlisiyiz.
Bugüne kadar gördüğüm en ilginç cami olarak kullanılan bina burası.
Birileri burası kiliseymiş eskiden falan dedi ama burası kilise değil. Kilise binası değil.
Ya evet, biz de o şekilde duyduk zaten. Yani kilise olmadığını, o arka tarafta bir kilisenin olduğunu söylüyorlar. Şimdi burası zaten vakıflara ait, pardon, müzeye ait. Müze burada biz ibadet olarak kullanıyoruz yani. Ben zaten 3 sene oldu buraya geleli.
Evet.
Bu şekilde.
Peki burada yine çok ilginç bir mihrabımız var.
Evet.
Değil mi? Mihrabın simgesel anlamını biliyor muyuz?
Yani mihrap namaz kıldırılan yer.
Resim boya şekli.
Ya onlar işte herhalde muhtemelen bu 3 yıl önce burası tadilattan çıkmış.
Evet.
Restore edilmiş.
O esnada boyanmış diyorsun.
Hayır, yok. Orası korunmuş o şekilde. Önceden yani bunlar. Onu ellememişler. İşte artık muhtemelen herhalde 50 yılında ibadete açıldığı zaman bu şekilde
Bir Bektaşi izi var mı bu mihrapta sizce?
bilemiyoruz yani.
Yani kandillerin asılı olması, perde açılması falan sanki bir Bektaşi izi varmış gibi göründü, bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Fakat burası kilise değil, burası bir kule binası gibi benim baktığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Ve farklı zamanlarda yapılmış. Bu küfekli taşlarıyla, sütun taşlarıyla bir süre yapılmış. Sonra bazı yerler pişmiş toprakla tekrar tamir edilmiş ve üstü kubbesi de pişmiş toprakla kapatılmış.
Evet.
Bu yapı şeklini biz aslında Ayasofya'da görebiliyoruz. Eski tarihi yok. Roma yapılarında görebiliyoruz. O yüzden burası çok nitelikli, çok değişik bir bina. Cami olarak kullanılması binanın yaşamasını sağlıyor. Şurada sanki bu pencere gibi olan yerler gözetleme kuleleri gibi veya orada bir kat bağlantısı olduğunu gösteriyor. Orada bir kat daha varmış ama o kat şu an yıkılmış ya da alınmış gördüğünüz gibi.
Olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Oldu. Oldu.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olasın.